Arkadaşlar bugün gördüğünüz bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yanımda e, kanalın ismi Laz Jokesta olan Berat var. Hoş geldin.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, o, o Berat'ın kanalının linki aşağıda var. Laz Jokesta.
Arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın, ona da e, kanalın linkini aşağıya bırakacağım. Şimdi bu videoda arkadaşlar ne yapacağız? İki tane çok önemli konumuz var.
Like atın arkadaşlar.
Evet, siz de onun videona like atmayı unutmayın. Şu an Zoom'dan konuşuyoruz, bilgisayardan. Eee İki tane çok önemli konumuz var. Hem tabii ki herkesin aklındaki soru Brawl Talk ne zaman, hem de yarın Brawl Stars'ın e, nasıl diyeyim doğum günü arkadaşlar. Yani önemli bir gün oyun dünyası açısından, değil mi?
Belki Ricochet yeniden verilir.
Evet, belki, ama gerçi şimdi Ricochet'i alan çok kişi oldu.
Ricochet verilir.
Belki eski Daryl veya Remodel olanlardan eski e, şey Pam verilebilir belki.
Belki eski şeyle verilebilir.
Evet, eski şey de verilebilir. Arkadaşlar biliyorsunuz.
Herkes de yani sen söyle.
Yok, sen söyle, ben zaten daha başlamayacaktım.
Sen devam. Arkadaş Ender gelebilir büyük ihtimal ama Ender gelir dükkandan on dokuz taşa satılacağı için Supercell yani eli bol bir şirket değil, o yüzden gelmeyebilir.
Evet, Ender. Aynen. Aynen. O, oyununda hiç reklam da yok zaten. Ee, yani Ender karakter gelme olasılığı yüksek arkadaşlar ama yani kesin gelecek diyemeyiz. Ee, olmama ihtimali de yüksek. Çünkü dediği gibi Berat'ın da e, ucuza satılıyor yani. otuz taş on dokuz lira zaten. Ee, otuz taş.
Fazla çünkü o kadar çok bilgi yok elimizde, sadece minik sızdırmalar var, çok küçük.
Evet. Aynen. Çok küçük sızdırma var. Bunların ya, çoğu yani tahmin, teori arkadaşlar. Berat'a da çektik bu arada.
Mesela Colette, Colette geldiğinde tüm kostümler, neredeyse tüm kostümler, Maskeli Spike el, ve El Primo'nun kostümü dışında tüm kostümleri ben biliyordum geleceğini.
Onun da videosunun linki aşağıda vardır. Evet.
Colette bile gözükmüştü şeyde, minik sızdırmalarda.
Ama bu sefer öyle sızdırılmadı. Evet. Arkadaşlar bu fotoğrafta e, burada e, gördüğünüz üzere zaten dünkü videoda da göstermiştim. Brawl Talk ne zaman yazıyor? Yani Supercell genelde böyle mesajlar verdiğinde en geç bir haftaya, en geç o da Brawl Talk'ı yayınlıyor. Biz de zaten bekliyoruz, değil mi?
Aynen.
Bugün oyuna...
Çünkü Supercell e, çünkü bir sürü tweet attı.
Evet, bir sürü Twitter mesajları.
Ve kostümler de bitti.
Zaten arkadaşlar izne çıkıyoruz ne demek?
Son güncellemede gelen.
Yani Frank ne demişti Twitter'dan? Biz önce Brawl Talk'ı çekiyoruz, sonra bir hafta uğraşıyoruz demişti. İzne çıkıyoruz. Yani Brawl Talk çekilmiş. Bize de yani dediğimiz gibi en geç bir haftaya yayınlanır zaten.
Ee, tekrar
Hemen gelir arkadaşlar bence. Çünkü tatile çıkarlarsa onlar Brawl Talk'u çekip de çıkarlar.
aynen.
Ee, tatildeyken çekemezler yani tek tek.
Yani. Aynen.
Öyle.
Arkadaşlar
Çok saçma olur yani.
bence de. E, zaten Deni e, Twitter'da gelen sorulardan birine demişti her güncelleme Star Park'la ilgili olacak diye. Burada da zaten yine Star Park'taki internet sembolünü görüyoruz. Star Park'la ilgili hı hı.
Ve arkadaşlar
Söyle.
bir de Clash Royale, Clash of Clans, Supercell'in birçok oyununda yılbaşı güncellemesi geldi.
Evet. Bunların hepsine geldi yılbaşı. Evet arkadaşlar.
Ama bir tek Brawl Stars'a gelmedi.
Evet. Zaten bugün oyuna Johnny Max de geldi. Güncellemenin son skin'i. Yani şu an bir önceki güncellemeyle hiçbir şey kalmadı ilgili olan. Şimdi tamamen yeni güncellemeye odaklandık. Dediğim
Yarın belki, yarın belki mesela üç yüz altmış taşı seksen taştan satabilir Supercell.
hediye verilebilir.
Ne yapacağı belli olmaz.
Evet. Bayağı bir şeyler bekliyoruz.
Çok gizemli bir şey.
Aynen Brawl Stars'ın ne yapacağı belli olmuyor. Ee, ama yarın yarını boş geçmeyiz yani. Ee, şimdi diyeceksiniz ki Brawl Stars iki bin on yedide çıktı. Size onu kısaca anlatayım. iki bin on yedide Kanada marketlerine çıktı. Yani başka ülkeler oynayamıyordu. Ancak işte ülke konumunuzu Kanada yaparak falan oynayabiliyordunuz. Ama e, tüm dünyaya, tüm ülkelere oynanış olarak çıkış tarihi yarın. E, yani yarın Brawl Stars'ın doğum günü diyebiliriz. Bana göre dünyanın en güzel oyununun. Sence?
Belki de ücretsiz birkaç tane mega kutu, altın veya elmas verebilirler bize yirmi otuz tane.
Evet, ücretsiz mega kutu verilebilir. Yani evet, elmas verirlerse de ben maksimum otuz vereceğini düşünüyorum.
Yarın kesinlikle bir şey verecek bize.
Evet, yarın boş geçmez Supercell. Yarın
Ya da in, çok büyük indirimler olur.
aynen.
İkisinden birisi kesinlikle olacak. Yarınımız boş geçmeyecek arkadaşlar.
Bence de arkadaşlar yarınımız boş geçmeyecek. Neredeyse böyle mini bir güncelleme gelmiş gibi olur e, yarın. E, söylediğim gibi yarın Brawl Stars'ın doğum günü, dünyanın en güzel oyununun.
Belki yarın Brawl Talk
E, ve bakalım güzel şeyler gelecek inşallah.
önümüzdeki pazartesi, belki bu akşam on birde bile şeyi söylenebilir, Brawl Talk gelecek diye.
Aynen. Ne zaman olacağı hiç belli olmaz. Oynamak lazım da dediği gibi.
Yani akşamleyin bekleyin.
Aynen arkadaşlar, akşam da pusuda olun. Bugün cumartesi. Ben pazartesi tahmininde bulunmuştum. Bugün bile sayaç başlayabilir yarın Brawl Talk var diye. Hepiniz Brawl Stars kanalında pusuda olun. Yarın da büyük ihtimal iki video atacağım. Biri e, yarın gelecek hediyelerle ilgili, diğeri yine Brawl Talk'la ilgili.
Evet arkadaşlar,
Evet söyle.
bu videoya yapıştırın elli like'ı.
Aynen arkadaşlar, bir elli like geçelim. Berat'ın Berat'ın e, Berat'a da beraber video çektik.
Yapıştırın direkt arkadaşlar.
Onun da e, linkini aşağı koyacağım. Onu da şöyle yirmi like yapalım bakın arkadaşlar. Benden de gidin ona ve like atın.
Eğer bu Video altmış like gelirse, altmış like gelir, ben bir daha videolar gelecek benden arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın iddiamızı koyduk, altmış like gelsin bu videoya. Berat'la daha çok video çekeceğiz. Berat'la daha çok video için altmış like bu videoya mutlaka. Ve burada zaten Heroine Bibi yani Kahraman Bibi ve Virüs sekiz biti görüyoruz. Bunlar yeniden gelecek arkadaşlar ama bunlar yılbaşı güncellemesinden on beş gün sonra geliyor.
Belki de
Yeni ay yılı kostümleri. Bu da Çin'de kutlanan bir şey yeni ay yılı ama bizi ilgilendiren yılbaşı.
belki Supercell belki yılbaşında yeni aylı kostümlerini de ikisini de birleştirip getirebilirler yani. Boşu boşuna koymuş olamazlar oraya.
Olabilir. Olabilir. Arkadaşlar ben mutlaka Kahraman Bibi alacağım ama Virüs sekiz bit'ten emin değilim. Yılbaşı çok e, özel güzel bir gün. Bunun için müthiş bir güncelleme bekliyoruz. Dev bir güncelleme bekliyoruz. Umarım dev bir güncelleme gelecektir. Ee, burada aynen.
Evet arkadaşlar, ben her seferinde her gün en az üç kere falan Brawl Talk var mı bakıyorum.
Ben de e, ben de bakıyorum bayağı bir.
Ve olduğunda da bilgilendiriyorum yani.
Aynen arkadaşlar.
Aybars'ta mesela söylemiştim geçen güncellemede.
Aynen yazmıştı geçen Brawl Talk'ta Brawl Cadılar Bayramı'nda.
Hatta söylemişti, benim kanalımda da göstermişti.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Bir de Berat'ın da benim de kanalımda çok puslu olun. Bu aralar yoğunuz. Çünkü Brawl Stars gündemi çok yoğun. Biz de daha sık video atacağız. Bu yüzden ikimizin kanallarında da yani pusuda olun bayağı bir.
Aybars'ı on iki bin abone yapın arkadaşlar. Şu anda çok yakın.
Evet arkadaşlar son üç yüz abone kaldı on iki bin aboneye. Abone olsanız çok sevinirim. Berat'a da gidip abone olun mutlaka, bakın mutlaka. Ve arkadaşlar size son bir detay göstereceğim. Yani benim konuşacaklarımdan son. Dünkü videomda da dedim. Burada geçen senelerde konuşulan, geçen sene Cadılar Bayramı güncellemesinde konuşulan bir kostüm vardı. Hayalet Spike diye. Ve ama sonra işte yani bu yılın başında o fikir kalktı. Ama burada o Hayalet Spike gözüküyor. Yani Spike'a bir kostüm olabilir diye de bir soru işareti var. Sence gelir mi Spike'a bir kostüm?
Gelir ama bence maskeli Spike birazcık ertelenecek gibi duruyor. Çünkü e, çoğu karakteri yılda bir iki kere, en fazla üç kere geliyor yılda.
Evet. Amber'ın hiç skin'i yok mesela. Amber'ın hiç skin'i yok mesela şu an. Amber'a da gelebilir.
Mesela e, belki de e, yeni güncelleme Supercell bizi şaşırtır ve tamamen Meksika temasıyla ilgili bir güncelleme getirir. Ama yeni karakter Colette'in takımında olabilir böyle.
Olabilir.
Supercell çok gizemli bir şirket, ne yapacağı belli olmuyor.
Arkadaşlar aynen Supercell'in ne yapacağı belli olmuyor. Mayıs ayında kış karakteri getirmişti. Gale'ı getirmişti. Yani şimdi de bir böyle omzunda ee, havlu olan bir yaz karakteri gelirse şaşırmayalım. Çünkü Supercell'in ne yapacağı belli olmaz. Ee, ama güncelleme yılbaşı teması olacak. Onu biliyoruz.
Sonbaharda da yaz karakteri geldi.
Aynen.
Sonbaharda da yaz karakteri gelmişti.
Aynen arkadaşlar. Sonbaharda da yaz karakteri geldi. Yani ilginç olaylar olabiliyor Supercell'de.
Ama arkadaşlar Belki minik minicik bir güncelleme getirecek. Supercell'in ne yapacağı belli değil.
Evet.
Belki de bir tane sadece kostüm getirir.
Belki de kocaman.
Mesela Cadılar Bayramı Rosa gelmişti.
Aynen, o çok güzel bir kostüm.
Ee, diğerleri Supercell Make kostümüydü.
Aynen, yani şu an gelebilecek Supercell Make kostüm bir tek Fındık Kıran Gale var. Ee, yine yakında e, oylamalar başlar Supercell Make uygulamasında.
Bir de Arşiyondi.
Evet, Ashwin B de var da ben şu an geleceğini düşünmüyorum.
Bir de Frank ve Mortis'e e, şey Supercell Make kostümü gelecekmiş dedi.
Evet, gelecek.
İkisinde bir oylama var.
Yakında oylamalar başlar.
Oylamayı kazanana e, gelecekmiş diye duydum.
Evet arkadaşlar.
Bence Frank'e gelsin çünkü Mortis'in milyar tane kostümü var.
Aynen. Arkadaşlar e, çoğu arkadaşımız sormuş dünkü videoda.
Sarhoş
E, ben anlamadım şu Rosa versus Surge ne demek diye. Ben de onu anlayamadım arkadaşlar. Zaten bizim söylediklerimiz teori. Kesin olacak bir şey biz de bilmiyoruz. Sadece Supercell çalışanları biliyor.
V S gelebilir. Birebir V S gelebilir yani.
Evet. Belki öyle bir mod gelebilir.
E, bilmiyorum ama
Belki de yeni bir ender karakterin mesajcısı da olabilir.
belki de Surge'ün takımına Rosa'da Ender öyle bir karakter gelebilir.
Belki ben şunu da düşündüm arkadaşlar.
Ee, belki de bir son
Belki iki karakter...
e, önümüz e, ondan sonraki güncellemede bir dakika güncelleme değil, Brawl Talk, hani Brawl Talk yayınlanacak ya, o güncelleme değil, ondan sonraki güncellemede Rosa'ya bir kromatik karakter gelebilir yanına, yanlarına.
Hı hı. Olabilir. Bir de ben şöyle düşündüm arkadaşlar. Geçen yılbaşı güncellemesinde iki karakter gelmişti. Bir ile Max. Ee, şimdi bir Surge'ün e, ailesine bir de Rosa'nın ailesine karakter gelebilir mi? Hani bir de onu düşündüm ben.
Belki Rosa'nın ailesine kupa yolu gelir, Surge'e de Ender.
İnşallah arkadaşlar. İnşallah kupa yolu karakteri gelir.
Görüşürüz. Bir de Max'in içecekleri var kenarda.
Evet.
Dikkat ettiyseniz Max'in içecekleri var.
Yarın Aynen, Max'in içecekleri de var ama ben bunun de pek bir detay olduğunu düşünmüyorum. Yarın çok özel bir videom var arkadaşlar. Ee, oyundan yani oyun Brawl Stars'ı oynamayacağız. Oyundan bağımsız böyle Brawl Stars'ın doğum gününü kutlayacağız. Özel bir videom olacak. Yaklaşık bir civarında kanalda olur, pusuda olun. Onu zaten e, önceden sayacını koyacağım. Çok özel ve güzel bir video olacak. Üstünde çalışacağım. Brawl Stars'ın doğum gününe özel.
Belki de oraya Brock içecekleri, sonra başka bir şeyin de aleti vardı. Bir de Leon vardı.
Evet.
Onların üçüne kostüm gelebilir.
Evet arkadaşlar, bir de e, şurada biliyorsunuz V K B R L'nin başlama tarihi yazıyordu.
Onları da boşuna koyma Supercell'in aklına şeyi alakalı bir şey olur.
on dokuz Nisan. Aynen. on dokuz Nisan V K B R'nin başlama tarihi yazıyordu. V K B R L'de bir gizem arıyoruz. Ben her gün V K B R L'ye girip bakıyorum bir ses, ne bileyim bir olay olacak mı diye ama şu anlık olmuyor. Bakalım yani. Yine takipte kalacağız. Siz de takipte kalın.
P B'de zaten bir ay, bir buçuk aydır bir şey eklenmiyor yani. Hep aynı şey.
Evet, hep aynı devam ediyor. Star Park güncellemesinden beri bir şey devam ediyor.
Leon Oluyor, kenardan bir şey.
Hep aynı.
Benim bir de şahsi fikrim şu arkadaşlar.
Ondan önce bozulmuştu hala.
Aynen, benim bir de şahsi fikrim şu. E, bence şimdi Cadılar Bayramı güncellemesinde çok aşırı Star Park'la ilgili bir şey yoktu. Hatta hiç yoktu. Sadece bir tane detay vardı. Ama bu güncellemede daha çok detay olabilir Star Park'la ilgili. Çünkü burada bizi Star Park sembolü karşılamış ve K B L'nin başlama tarihini özellikle oraya yazmışlar. Yani e, bir Star Park'la ilgili yine bir hikaye tarzı bir Brawl Talk izleyebiliriz.
Star işareti var ya.
Hı hı.
Tam or, o kısımda arkadaşlar. Orada bir Çince gibi bir yazı var.
Evet, Çince yazı var.
Gördün mü orayı?
Evet, Çince.
Hani baş yazı var V K B'lerin tarihinin üstünde bir Çince bir şey var.
Ya, Japonca pardon, Star Park şeylerinden aynı.
Belki onda e, böyle çok önemli bir şey yazıyordu.
Bilmiyorum, ben belki aşağıdakinin aynısını yazdığını düşünüyorum.
Bilmiyorum ama Brawl Talk belki de önümüzdeki pazartesi direkten gelebilir.
Evet arkadaşlar, ben biliyorsunuz on dört Aralık pazartesi demiştim.
Geçen
Hala ilk fikrim o, on dört Aralık pazartesi bence gelebilir hala. Bakın burada YouTuber'ların çoğu da beğenmiş. Bence şu an partner olan YouTuber'lara söylendi Brawl Talk'un zamanı ama yasak olduğu için söyleyemiyorlar. Bence söylendi çünkü az kaldı Brawl Talk'a.
belki Rozetmen'e söylenmiştir.
Evet, bence Rozetmen, Oyun Gemisi Erkan abi bunlar biliyor bence arkadaşlar.
E, Laz'da
Çünkü şimdi çok az bir zaman kaldı yılbaşı kutlamalarına ve bilmemeleri imkansız yani.
çünkü hep içerik üreticisi onlar
Evet, ikisine mutlaka gitmiştir Erkan abiyle Ömer abiye.
ve falan gittiler.
Hani Laz'da daha gitmemişti belki, onlar birinci seviye partner ama e, Oyun Gemisi Erkan abi ve Rozetmen Ömer abi onlar e, iki senedir burada partner.
Laz'da gitmiş olabilir. Çünkü Brawl Stars eSports'u bildiğin gibi Laz sunuyor.
Evet.
Laz'da bir tane adam sunuyor.
Laz sunuyor, evet. Arkadaşlar yavaş yavaş bu bölümü noktalandıracağım.
Şeydir Berat abiye gittiğini pek sanmıyorum.
Evet, ben de. Arkadaşlar son bir detay gösterip.
Like atın arkadaşlar.
Aynen.
elli like elli like gelirse böyle e, Brawl Talk haberleri, videoları gelecek.
Teori videoları gelecek.
altmış like gelirse de ben videolar devam edecek.
Evet, Berat daha çok gelecek. altmış like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yarın çok özel bir videom var Brawl Stars'ın doğum günüyle ilgili. Bana göre dünyanın en güzel oyunu olan Brawl Stars'ıma yarın doğum günü. Evet, ve çok önemli bir gün cidden ve çok güzel bir gün. Yılbaşı, yılbaşına özel de güncelleme geliyor.
Aynen arkadaşlar. Bir ara bir ara rekor kırmıştı Brawl Stars.
Aynen, çok güzel bu. Bence dünyanın en güzel oyunu. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş bitiriyorum. Teşekkürler Berat videoya geldiğin için.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Takipte kalın. Dediğim gibi bu yılbaşı skinlerini ben de alacağım. Daha fazla detay görsem yine videosunu çekeceğim. Yarın çok güzel bir videomuz var yılbaşına ve Brawl Stars'a özel. Takipte kalın. Bay bay.
elli like yapıştırın, altmış like'da da ben geliyorum.
Aynen.